Bu kanalda, pratik kod örnekleriyle faydalı programlama bilgileri sunuyoruz. Bu sefer, Python'daki operatörler hakkında. Kod çalıştırarak aritmetik operatörler, karşılaştırma operatörleri ve mantıksal operatörler hakkında bilgi edinebilirsiniz. Altyazıları etkinleştirmek, kod açıklamalarını daha kolay anlamanıza yardımcı olur. Python'un çeşitli operatörleri vardır ve bunlar genel olarak şu şekilde kategorize edilebilir. Her kategori için temsilci operatörleri açıklayacağız. Aritmetik operatörler, sayılar üzerinde hesaplama yapmak için kullanılan operatörlerdir. Dört temel aritmetik işleme ek olarak, Python bölme, slash, tam sayı bölme, slash slash, modulus, yüzde ve üs alma işleçlerini sağlar. Bölme işlemi, tam sayılar bölünse bile ondalıklı, float, bir sayı döndürür. Atama operatörleri, değişkenlere değer atamak için kullanılır. Atama operatörleri, standart atamayı çeşitli operatörlerle birleştirerek sonucun atanmasını sağlar. Deniz ayısı operatörü, colon equal, Python 3.8 ve sonrasında kullanılabilen bir atama ifadesidir. Standart atama yalnızca bir deyim olarak kullanılabilirken, deniz ayısı operatörü bir ifade içinde atama yapılmasına olanak tanır. Karşılaştırma operatörleri değerleri karşılaştırır ve true veya false döndürür. Karşılaştırma operatörleri iki değeri büyüklük ya da eşitlik bakımından karşılaştırır ve sonuç olarak true veya false döndürür. Python'da farklı veri tiplerini karşılaştırırken dikkatli olmalısınız. Bazı tipler birbiriyle karşılaştırılabilir, ancak sonuçlar sezgisel olmayabilir.
Mantıksal operatörler, mantıksal ifadeleri birleştirmek için kullanılır. AND, mantıksal bir operatördür ve yalnızca sol ve sağdaki koşulların ikisi de true ise true döndürür. OR, mantıksal bir operatördür ve soldaki veya sağdaki koşullardan herhangi biri true ise true döndürür. Not, mantıksal bir operatördür ve bir koşulun doğruluk değerini tersine çevirir. Eğer doğruysa yanlış olur, yanlışsa doğru olur. Operatörlerin önceliği vardır. Bu, bir ifadede hangi operatörün önce değerlendirileceğini belirleyen kuraldır. Mantıksal operatörler şu sırayla değerlendirilir: not, ardından AND, sonra OR. İlk örnekte, önce AND değerlendirilir, bu nedenle false and false sonucu false olur ve sonuç olarak true or false ifadesi true olur. İkinci örnekte gösterildiği gibi, parantez kullanarak değerlendirme sırasını da değiştirebilirsiniz. Bit düzeyinde ve, veya, XOR, değil işlemlerinin yanı sıra bit kaydırma işlemleri de yapabilirsiniz. Ayrıca bunları ve eşittir gibi atama operatörleriyle birleştirebilirsiniz. Kapsam operatörleri listeler ve sözlükler gibi koleksiyonlarla birlikte kullanılır. In, operatörü, belirtilen bir değerin bir liste veya dize gibi bir dizide ya da sözlük gibi bir koleksiyonda bulunup bulunmadığını belirlemek için kullanılır. Not in, operatörü, belirtilen bir değerin bir dizi veya koleksiyonda bulunup bulunmadığını belirlemek için kullanılır. Kimlik operatörleri, nesnelerin kimliğini kontrol eder.
Is operatörü iki nesnenin aynı nesne, yani aynı bellek adresini gösteren, olup olmadığını kontrol eder. IsNot operatörü iki nesnenin farklı nesneler olup olmadığını kontrol eder. Örneğin, x is i, x eşittir eşittir i, den farklı olarak nesne kimliğini kontrol eder, değer eşitliğini değil. Python'da bir değerin belirli bir türde olup olmadığını kontrol etmek için isinstance fonksiyonunu kullanırsınız. Bir değişkenin tam türünü kontrol etmek için type fonksiyonunu da kullanabilirsiniz. Bunlar operatör olmasa da, tür kontrolü için temel mekanizmalardır. Isinstance, bir nesnenin belirli bir sınıfın ya da onun alt sınıfının örneği olup olmadığını kontrol eden bir işlevdir. Type, bir nesnenin tam olarak türünü, sınıfını döndüren bir işlevdir. Genellikle kesin tür karşılaştırması yapmak istediğinizde kullanılır. Isinstance, kalıtım ilişkilerini dikkate alırken, type, tam eşleşmeleri kontrol eder. Her operatörü kullanırken, amacına ve türüne göre uygun şekilde seçmeniz gerekir. Python dinamik bir türlendirmeye sahip bir dil olduğu için, bir işlemin sonucu hesaplanan değerlerin türüne bağlı olarak değişebilir. Bu videonun kaynak kodu resmi web sitesinden indirilebilir. İsterseniz, öğreniminize yardımcı olmak için açıklamadaki URL'yi ziyaret edin. İzlediğiniz için teşekkürler. Daha fazla içerik izlemek istiyorsanız, lütfen kanala abone olun.